Peki ya yaylar, yay ve yükselen yaylar 5 Mayıs'taki tutulmayla bu hafta bazı dalgınlıklar yaşayabilirsiniz. Bir türlü odaklanamayabilirsiniz. Hayatımda hiç bu kadar dalgın olmamıştım, neden bu kadar dalgınım ve dikkatimi toplayamıyorum diye kendi kendinize hayıflanabilirsiniz. İşte bu hafta bu konularda birazcık daha böyle dalgınlık konusunda dikkat etmeye özen gösterin. Çünkü dalgınlıkla alakalı olarak küçük kazalar, sakarlıklar da olabilir. O yüzden bu hafta itibariyle her an dikkatinizi açık tutmaya özen gösterin. Sezgiselliğinizin de artacağı bir hafta olacak. Özellikle karar veremediğiniz konular varsa sezgiselliğinizin rehberliğinde çok rahat bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Ama bu hafta gizli düşmanlıklar gün yüzüne çıkabilir. Aslında çevrenizdeki kişilerin sizi ne kadar çok sevdiğini düşünürken ya da ne kadar çok destek olduğunu düşünürken köstek olduğunu görebilirsiniz. Ama lütfen bu hafta itibariyle asi duygular, asi düşünceler içerisinde olmayın, öfkelenmeyin. Olabilir, gizli düşmanlıklar olabilir. Önemli olan bunları görmeniz ve buna göre hareket etmeniz. O yüzden lütfen şükür enerjisinde olmaya özen gösterin. Tabii ki bu hafta hastane gündemlerinizde olabilir. Sağlıkla alakalı olarak bazı zorlayıcı durumlar yaşanabilir. O yüzden de bu hafta sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir haftadasınız. Kariyer ve iş alanınızda ise yaşamış olduğunuz zorluklardan dolayı iş veriminiz biraz düşebilir. Özellikle Merkür Retro olduğu için ve dalgınlıklarda yaşadığınız için evrak takibiyle çok haşır neşir olan bir bireyseniz, bir yay burcuysanız bu hafta evrak takiplerinde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden de evraklarınızla alakalı ya da bilgisayarınızla alakalı olarak mutlaka işlemlerinizi yedeklemeye özen gösterin. Ve tabii ki dalgınlığınızdan dolayı, yavaşlığınızdan dolayı üstlerinizden bazı şikayetler alabilirsiniz. Lütfen bu hafta itibariyle kendinizde de yetersizlik duygusu oluşmaması için birazcık daha aktif olmaya özen gösterin. İşe yeni başlayan bir yaysanız da bu hafta itibariyle sanki işi yapamıyor musunuz gibi kendinizi birazcık eksik hissedebilirsiniz. Ama lütfen bu bir adaptasyon süreci, adaptasyon sürecinin içerisinde olduğunuzu unutmayın. Her şeyi başarabilecek güçtesiniz. Özellikle ikili ilişkiler ve aşk ilişkilerinizde partnerinizin bazı şeyleri abartması bu hafta itibariyle sizi kızdırabilir. Ya da küçük olayları büyük sorunlar haline getirmesi bu hafta itibariyle sizi kızdırdığı gibi size göre saçma ama ona göre çok önemli olan konuları aynı şekilde dönüp dönüp konuşması da sizi daha fazla bu hafta itibariyle yorabilir, birazcık da kızdırabilir. Tepkinizi birazcık fazla gösterebilirsiniz.
Göstermiş olduğunuz tepkiye de partneriniz kırılabilir, kendince üzülebilir. Lütfen bu hafta itibariyle birazcık daha sakin olmaya, birazcık daha alttan almaya özen gösterin. Haftanın 5. günüyle birlikte zaten enerjiler toparlanacak. Yani partnerinizin de bu ruh halinden çıktığını görebilirsiniz. O yüzden de ikili ilişkiler ve aşk ilişkilerinizde haftanın 5. günüyle birlikte artık taşlar yerine oturacak. Ayrıca bu hafta sürpriz ilişkilere başlayabilirsiniz ama temkinli olmakta fayda var. Neden? Çünkü Merkür Retrosu olduğu için. Sosyal çevre ve arkadaşlık ilişkilerinizde ise bu hafta uzun zamandan beri bir araya gelmediğiniz, uzun zamandan beri bir arada olmadığınız dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Olabilir, bir dostunuz, bir arkadaşınız size haksızlık yapmış olabilir. İşte bu haksızlık için uzun zaman sonra sizden özür dileyebilir, sizden af dileyebilir. Lütfen bu hafta yanlış anlaşılmaktan da kaynaklı bazı sorunlar olmuş olabilir. O yüzden de bu hafta hiç konuları uzatmadan, daha fazla dağıtmadan, eğer özür diliyorsa ama tabii ki kalbinizden de geliyorsa affetmeye ve dostluğunuza, arkadaşlığınıza kaldığınız yerden devam etmeye özen gösterin. Maddi ve finansal konularda şanslı olurken özellikle alamadığınız miras, nafaka, tazminat gibi konularda şanslı bir haftada olacaksınız sevgili yaylar.